Ölüm kalım. Yaşam ölüme, ölüm yaşama karşı. Hangi yaşamı seçeceksin? Sular yükseliyor. Acele et, seçimini yap. Hangisi yaşam peki? İçerideki mi, dışarıdaki mi? Yaşamayı seç. Nefes almayı. Sular yükseliyor. Acele et, seçimini yap.
Hangi şarkıyı
Şarkıyı seçeceksin? Hangisi şarkı peki? İçimdeki mi? Ezberimdeki mi? Şarkını seç. Sular yükseliyor. Acele et, seçimini yap. Hangi şarkıyı söylemek yaşam? Yaşamayı seç, nefes almayı. Kendi şarkını seç. Kendi şarkını seç. İçimdeki şarkı dışarıda bir yerlerde. Beni çağırıyor. Peki ya içimdeki şarkı ölüme çağırıyorsa beni? Peki ya buradaki esaret ölüme çağırıyorsa beni?
Sular yükseliyor.
Acele et, seçimini yap. Keşke dışarı çıkmaya cesaret edebilsem. Keşke. O halde yap ya da öl. Yap ya da öl. Seçimini yap. Seçimini yap.
Seçimini yap.
Seçimini yap. Bir şeye son vermem lazım artık. Neye son vermem lazım?